Düzenli, dağınık. Bugün Sema çok heyecanlıydı. Çünkü arkadaşı Berivan gelecekti. Gün boyu beraber olacaklardı. Sema kahvaltısını yapıp giyindikten sonra arkadaşının gelmesini bekledi. Berivan'a yeni aldığı boyama setini göstermek istiyordu. Sema odasının her yerini aradı fakat boyama setini bulamadı. Sema hemen gidip annesine sordu. Anne, yeni boyama setimi bulamıyorum. Sence boyama setini neden bulamıyorsun kızım? Çünkü odam çok dağınık. Arkadaşın gelmeden odanı toparlayalım mı? Hem yeni boyama setini de bulmuş oluruz. Olur anne, toparlayalım. Sema annesiyle birlikte odasını toparladı. Sema kitaplığını düzenlerken yeni aldığı boyama setini buldu. Boyama setini bulduğu için çok mutlu olmuştu ve büyük bir sevinç çığlığı attı. Annesi Sema'ya dağınık olmaması için öğüt verdi. Güzel kızım, düzenli olmak her zaman çok iyidir. Çünkü aradığın şeyi hemen bulabilirsin. Bugün olduğu gibi dağınık olursan aradığın şeyi bulamazsın. Bir daha odamı dağınık bırakmayacağım. Her zaman eşyalarımı düzgün bir şekilde olması gereken yere bırakacağım. Sema ve annesi konuşurken kapı çaldı. Sema Berivan'ın geldiğini tahmin ederek kapıyı açmaya gitti. Gelen Berivan ve annesiydi. Sema Berivan'ı hemen içeri alıp odasına götürdü. Boyama setini gösterdi ve birlikte boyama yaptılar. Sema'nın annesi onlara meyve suyu ve üzümlü kek getirdi. Sema ve Berivan onları yedikten sonra bahçeye çıkıp birlikte oyun oynadılar. Sema ve Berivan bisiklet sürdüler, bebekleriyle oynadılar. Gün boyu çok eğlendiler. Artık yemek saati gelmişti. Ama Sema önce bahçeyi toplamaları gerektiğini ve düzenli bırakmaları gerektiğini biliyordu. Bundan dolayı önce oyuncakların hepsini olması gereken yere düzgün bir şekilde koydular. Daha sonra yemek yemeye gittiler.